Hocam merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Yine sorular biriktirdin herhalde.
Evet hocam, bugün birçok ailemizin merak ettiği sorularla sizlerle beraber olacağım.
Hadi bakalım, sen sor ben söyleyeyim.
Hocam, günümüzün en çok rahatsızlık duyulan bir hastalığı çocuklarda alerji.
Alerji çok önemli çünkü toplumda gitgide yüzdesi artan, sıklığı artan veya teşhisi artan bir hastalık. Sebeplerinden bir tanesi tabii ki toplum içerisindeki bu alerjinin farkına varılması, teşhis koyma kolaylığı. Bir diğeri de tabii ki kimyasallara karşı maruziyet ve ne kadar çok alerjene maruz kaldığımızın da bir göstergesi.
Hocam peki alerji tedavi edilebilir bir hastalık mı?
Alerji tedavi edilebilir mi? Evet, edilebilir aslında. Öncelikle yapılması gereken bu gerçek bir alerji midir? Çünkü alerji aslında tüm solunum yolunu etkileyen bir hastalık. Burundan başlayıp geniz, boğaz ve akciğere kadar uzanan geniş bir yelpazede değerlendirilmesi gerekir. Alerjinin teşhisi aslında önce ailenin şüphelenmesiyle başlıyor. Aile çocuklarında fark ettikleri öksürükler, burun akıntıları, hapşurmalar, kaşıntılar vesaire. Bunlarla ilgili gelip bize acaba çocuğumda bir alerji var mı dedikten sonraki muayenemiz, ardından gerekli testlerle net bir şekilde alerjinin olup olmadığını gözlemliyoruz.
Hocam çocuklarda alerjisi olan bir ailenin nelere dikkat etmesi gerekir?
Alerji öncelikle aileyi çok ciddi anlamda alert etmeli, alarma geçirmeli. Sebebi şu, çünkü bu alerji eğer çocukta varsa bundan sonra da hep olacak anlamına geliyor. Şu anlamda gerekli önlemler alınmazsa bu çocuk alerjiyle yaşamaya da alışmak durumunda.
Hocam bu soru biraz da benimle alakalı. Ben alerji hastası biriyim. Benden genetik olarak kızıma alerji geçmiş midir?
Tabii ki alerjinin genetik özelliği vardır. Bütün alerjik hastalıklarda olduğu gibi özellikle tek annede olması, anne babada beraber olması veya daha üst ebeveynlerde bile olması çocukta alerjiye karşı yatkınlığı artırır. Peki böyle bir durum olduğu zaman tedavi planı değişir mi? Değişmez. Öncelikle çocukta neye alerji olduğunu bulduktan sonra o alerjenden kaçınılabilir mi? Onu anlamamız lazım. Kaçınılabilecek bir alerji ve alerjen varsa bundan uzaklaştığımız zaman büyük oranda tedavi ediyoruz. Eğer kaçamayacağımız bir alerjen varsa da kulak burun boğaz muayenesinin ardından ilgili tedaviler, cerrahi veya medikal tedaviler planlanmalı.